Bugün yine bir tığ işiyle daha sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle yelek, atkı, triko bluz yapımında kullanabileceğiniz örümcekli istiridye modelini göstereceğim. Birkaç sıra yaptım ben. Trabzan ve zincir boşluklarının üzerine örneğimi dizdim. Bir örümcek yaptım. Üzerine sararak bir trabzan, 1, 2, 3 zincir ve 5 tane trabzan yapacağım. Şimdi hemen dipteki noktaya üzerine sarmadan batıyorum. Bir zincir çekiyorum ve örümcek yapıyorum. Yine üzerine sararak şuradaki boşluğa bir trabzan, 3 zincir, aynı noktaya 5 tane trabzan. Hemen dibe batarak birleştiriyorum. Bir zincir ve örümcek. Yine şuradaki boşluğa bir trabzan, 1, 2, 3 zincir ve aynı noktaya 5 tane trabzanla devam ediyorum. Her sıra aynı şekilde devam ediyor. Yine üzerine sarmadan dip nokta ve bakın bu şekilde örümcekli istiridye modeli. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka örgülerde görüşmek dileğimle.